Şu anda bulunduğumuz mevki Devlet Hastanesi ve Devlet Hastanesi'nden sonraki Bülent Ecevit Bulvarı'nın devamı.
Ecevit Bulvarı.
Yaklaşık Tekirdağ'dan buraya kadar olan kısım 6,5 kilometre falan fark ediyor. 6,5, 6,5, 13 kilometrelik bir bulvar yolunun artık son aşamasına geliyoruz. Görüldüğü gibi şu andaki kamyonlarımız, çalışmalarımız askeri fabrikanın karşısına bu yolu bağlamak bu sene itibariyle ve ağır vasıtaları ve Tekirdağ'a gidecek olan araçları bu yola sevk etmek. Seneye de buradan Türkücü yoluna bu yolu bağlayarak bitirmek. Yaklaşık onu da bağladığımız zaman şöyle söyleyeyim, bir toplam 15 kilometrelik bir yol ağını da bitirmiş bulunuyoruz. Bu tarafta da görürsek şöyle bir dönüp burada da ve karşıki borularda da görüldüğü gibi Devlet Hastanesi'nin bir problem olarak bize yansıtılan su olayı vardı, yağmur suyu olayı vardı. Bunun da artık son aşamasına gelmiş bulunuyoruz. Bu devasa borularımız yağmur suyu için alınmış. Tahmin ediyorum 20-25 gün içerisinde bunu da bitireceğiz. Kısmetse önümüzdeki günlerde orta refüjün aydınlatılması da başlayacak. Burada yepyeni bir Çorlu olacak. Ben şahsen Çorlu'da böyle bir yolu kazandırdığımız için belediyemiz adına, Çorlular adına çok mutluyum. Düşündürücü bir hadisedir. Bir belediyenin hiç bir yerden yardım almadan bu kadar büyük bir yolu başarması. Gerçeği söylemek gerekirse 2 sene evvel bunu herhangi bir vatandaşa söyleseydik hiç kimse inanmazdı böyle bir yolun açılacağını. Ama biz açtık, başardık. Bu da bizim belediye personelinin başarısıdır.
Başkanım şimdi Tekirdağ yolundan girip buradan ilk aşamada
İlk aşamada askeri fabrikanın karşısına çıkacağız.
ağır bakım ışıklı karşı.
Ağır bakımın karşısına çıkacağız. Orada bir yuvarlak olacak. Ağır bakım karşısına çıkacağız. Seneye de yaklaşık 1,5 kilometre mesafe kaldı. Türkücü yoluna bağlayacağız. Devam edecek.
Ondan sonra Bülent Ecevit Bulvarı tamamlanmış olacak.
Tamamlanmış olacak. Evet.
Peki altyapı çalışmaları şu an devlet hastanesinin orada. Bu da belediyenin.
Evet. Bu da işte belediyemizin çalışması. O da 20-25 güne kadar bitecek tahmin ediyorum. Yani bir aksilik olmadığı müddetçe. Yağmur suyu yukarıdan, burası bir bayır aşağı biliyorsunuz. Yukarıdan toplanan suların devlet hastanesinde herhangi bir ters bir durum yapmaması amacıyla yaklaşık belediyemiz tarafından 2 milyon lira yakın bir para harcanarak bu da yapılıyor. Hastaneyle beraber hizmete açılacak o.
Gel bırakayım seni oraya kadar.
Araba burada bizim be orada.
Ha tamam.
Araba orada bizim.
Levent'ciğim görüşürüz.